Elraenn Avşa'da yedi metre derinliğindeki vatozla mücadelesini anlatıyor.
Vatoz'da öyle işte kendimi kovalattım. Yine benim hıyarlığım. Gittim en kemikli yerinden zıpkınla vurdum. Böyle pat saplandı hayvana. Lok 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 diye bir çırptı kanatı. Lan dedim bu ne kadar büyük bir vatoz. Yani görmemişim de o kadar büyük vatoz bir de. Üçüncü sığlık dediğimiz yerde Avşa'da en az yedi metre aşağıda. Ben üç metreden falan iki üç metre kala ona atış yaptım. Ama bu kadar böyle yani ben suyun altında onun zaten haresini çizgisini gördüm. Ama bu kadar büyük olacağını tahmin etmedim. Elimde de Yılmaz marka bir zıpkın. yetmiş beşlik küçücük. Zaten böyle bak diye ekipmansız yedi metrem. Ben yedi metrenin dibine inmedim. Ben işte üç dört metre aşağı indim. Ona ipin mesafesi kadar ateş ettim. Baba ne oldu lan? Niye Mert Yılmaz diyorlar? Ne oldu Mert'e?
Yılmaz marka mı dedin şeye?
Ha aynen kanka, Mert Yılmaz marka bir tane şey e, zıpkın. Yerli malı ama çok kuvvetli değil. Yani onu böyle gerdiğin zaman yorulmuyorsun bile. O gün zaten anlamıştım o zıpkının biraz zayıf olduğunu. Baba bir çaktım hayvana. Şşt, gitti böyle kaburgasının oraya girdi. O kanca dediğim şey girmedi. Bir kalktı ayağa. Ulan hani kaç. Niye kaçmıyorsun? Vatossun sen. Bana ne saldırıyorsun? <laughs> Böyle döndü bana doğru bir, bir başladı gelmeye. Bak sonrası yok. Sonrası yok. Alttan yumruk atıyorum, kafa at. Hayır lan, sonrası işte kıyıya doğru. Verdim kendimi arkaya. Paletlerle, bir de bende dip paletleri vardı. Pata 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 var ya, iki beygirlik sandal gibiyim. Nasıl gidiyorum ama. Dedim ki Tuğkan götün kıyıya çarpana kadar devam.